<laughs> Of ulan ya. Şu fotoğrafı direkt arkama koysam ya.
Hangisini gerizekalı? Hangisini diyorsun?
<laughs> Hakaret etti direkt. Ya abi sen iyice ne kötü bir adam oldun. Bir şey demedik ya. Bir tane senin fotoğrafını arkama koyayım dedim.
Baboli sikecek gibi bak. Baboli arkadaşlar ters bir adam. Öyle espriye geyiğe gelmez.
Ya Allah Allah. Bari sen yapma. Bak insanları böyle yöne.
<laughs> Ulan ne yönlendirmesi ama?
Benim tipim bu. Hayır bak sen bunu bir diyorsun tamam mı? Herkese ondan sonra bu konuda cevap vermek zorunda kalıyoruz. Sen anlamıyorsun insanların seni çok ciddiye aldığını.
Yok mu oğlum? Arkadaşlar Baboli'nin sıfatı bu. Adam kendi bakış...
Kim bu? <chuckles> O ne yapıyor?
Kriptonit için padişahın ayağını öpen Batman. <laughs> Bu nasıl bir fotoğraf bu? Bende niye var? <laughs>
Ben mi? Evet bitirdim. Efsane oyun. Harbi efsane oyun. <laughs>
<chuckles>
Ya bu adam troll doğmuş ya.
Ya. <clears throat>
Işık kapatayım mı? Bakın bakayım.
Ya bir dakika, şunu yapmam lazım abi. Şunu yapmadan ölmek istemiyorum ya.
Yokum yokum.
Hah.
Biraz daha şeye otur. Böyle masanın başına gel. Heh. <laughs> Küçük oldu.
Berk mi? O nasıl bir yalan lan?